Yine bir gün oturmuş Instagram'da gezinirken bir anda Mert abinin hikayesini gördüm. 1 TL ürün var, mouse olabilir diyordu. Sınırlı stok, ihtiyacı olan yetişebilen alsın diyordu. Ben de ürüne baktım, girdim ince hesaba, sonra da ürünü sepete attım, saati beklemeye başladım. Girdim Google'a, arattım ince hesabı. Girdikten sonra bir baktım, gecenin yıldızı 1 TL ürün diyordu. Heyecanlandım, acaba alabilir miyim, bana da stok yeter mi vesaire gibi düşünürken kampanya koşullarında 1000 adet stok yazıyordu, içim rahatlamıştı. Her saat başı 250 adet stok yenilenecekti. Ben de Gaming gecesindeki ürünlere girip 250 adet stoğu olan mouse'u buldum. Zaten yanında da gecenin yıldızı yazıyordu. Sonra ürüne girdim. Gerçekten de fiyatı 626 liraydı. Bunu 1 liraya vermeleri çok iyi bir şeydi. Kaçırmamam lazımdı. Piyasa araştırması yaptım ve gerçekten mouse'un fiyatı bu civarlardaydı. Ürün sepette beklerken sürekli sayfayı yeniliyordum. 626 lira olduğu için 1 liraya düşmesini bekliyordum ve en sonunda 1 liraya düşmüştü. Hemen devam ete bastım. Bastım ama ne bastım? Hızlı olmam lazımdı çünkü 250 adet stok vardı. Deniyordum, yarıda gidiyor, site çöküyordu. Bir daha deniyordum, site yine çöküyordu. Devam ete bir türlü geçemiyordum. Devam ete bastıktan sonra gerçekten ürün 1 lira olarak gözükmeye devam ediyordu ve kargo ücreti 59.90 lira, sadece bunu ödüyordum. Neyse ki en sonunda ödeme yerine geldikten sonra mutlu olmuştum. Bir bastım ki ama sonra ne olsun. Bu defa da 3D Secure kısmında takılı kaldık ve sonra boş bir sayfa geldi. Sonra yine yaklaşık yarım saat uğraşlar sonucu site sürekli çöktüğü için girmeye çalışırken en sonunda girdim ve bu defa doğrulandı dedi. Ardından yine böyle bir ekran geldi ve çok korkmuştum. Neyse ki bir süre bekledikten sonra işleminiz gerçekleştiriliyor denilen bir ekrana attı. Belli bir süre sonra teşekkür ederiz, siparişiniz alındı diye bir mesaj geldikten sonra içim rahatladı. Siparişlerimde yine gözükmüyordu, korktum ama en sonunda geldi. Bu yazıyı da gördükten sonra tamam dedim, beklemeye başladım kargoyu. Bu yoğunluk arasında kargo yine de 2 gün içinde hızlı bir şekilde geldi. Hadi gelin artık beraber bu mouse'un kutusunu açalım. Evet arkadaşlar, en sonunda 1 TL'lik mouse'umuzu açalım. Şu şekilde geldi. Hemen ben şöyle açayım. Arka tarafın adres vesaire gözüktüğü için orayı göstermiyorum. Şu şekilde yanlarından açayım. Arkadaşlar gerçekten başta giriş hikayemi, <laughs> alış hikayemi duydunuz girişte. Konuşamadım da. Şöyle yırtabilirsem güzel olacak. Evet. Aa, bir kutu daha var mı? Neden? Böyle bir kutumuz çıktı. Arkadaşlar bu arada hiçbir şekilde reklam yoktur bu videoda. Yazmayı unutursam söyleyeyim, reklam işbirliği hiçbir şey yoktur. Sadece denk geldiği için öyle olayı anlatmak istedim ben. Yani reklam vesaire değildir, sponsorluk yoktur. Onu belirteyim şimdiden. Ve evet arkadaşlar, şu şekilde kutuda geldi. Game Power Bane Gaming Mouse. Bane nasıl okunuyorsa artık. Şu şekilde göstereyim. Kutuda da başka bir şey yok. Onu da kenara alalım. Arkadaşlar mouse'umuz şu şekilde burada. Baksanız arkadaşlar şöyle. Kablolu bir oyuncu mouse arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. DPI seviyesi 500 ile 2500 arası. RGB ışıkları var. Şöyle 2500 DPI var. Hangi sensörü kullandığını vesaire eğer şu an bakayım burada yazıyor mu? Yazmıyor. Onu ben ekrana yazarım hangi sensörü kullandığını. Şu an bulamadım. Burada özelliklerinde bakın. Arkadaşlar şöyle teflon mat diyor. 4500 FPS diyor frame rate. Resolution 2500 DPI. Yani arkadaşlar çok iyi olmasa da fiyatına göre iyi işte <laughs> arkadaşlar. Yani daha ne bekliyorsun? 30 IPS var arkadaşlar. 30 IPS hızlanması. Pardon, hızlanması 8 gram. O neydi ya? Bir şey hızlanması ekstra hızı 30 IPS. Hepsini unuttuk bak. 2 milisaniyede bir tepkime süresi var galiba. Ağırlığı da yaklaşık 151 gram artı eksi 10 veriyor arkadaşlar. Hangi sensörü kullandığını da bulamadım. Onu ben dediğim gibi bulurum. Bulduğumda da yazarım. Şöyle siz de bir net bakın görün. Arkadaşlar şimdi şöyle şuradaki tepesinden ben düzgünce açayım. Ya da aşağıdan açayım. Evet arkadaşlar, bantını açtım. Şu şekilde çıkaralım. Evet şöyle düzden açalım. Ve evet arkadaşlar şöyle arkasını çevireyim. Oho, adamlar buna bile sticker koymuş arkadaşlar. Ve sticker da değil. Ya size nasıl diyeyim, böyle şeffaf kalın stickerlar olur ya, kalın yani. Baya bir kalın. Gerçekten de çok güzel. Harbiden de kalın yani, öyle ince şey, incelik şöyle kağıt gibi sticker değil. Böyle kauçuk yani ya, plastik kaplamalı sticker, bayağı da kalın, ağır da yani. Şöyle görebilirseniz. Anlayabildiğiniz kadar diyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar şurada kullanım kılavuzu var. Bakalım. Sensörü burada da yazmıyor herhalde. Bakın yazılım desteği de var galiba. Yazılımdan ayarlayabiliyoruz. Aynen öyle. Işıklarını vesaire. Garanti belgesi vesaire yazıyor. Bu kadar. Burada da yazılımını görüyoruz. Yazılım falan da bakarız. Bakalım. Evet arkadaşlar, mouse'umuz bu. Bu şekilde. Sizde gözüküyor mu bilmiyorum ama bakın. Şurasında şöyle bir eziklik var gibi. Görüyor musunuz? Bakın kamerada azıcık gözüküyor. Evet, burada bir eziklik var. Yapacak bir şey yok. O bize denk gelmiş. Ama geri kalanında bir şey göremiyorum ben. Bakın arkadaşlar tertemiz sıkı tezleri burada. Şöyle. Tuş seslerini de duyun. Sağ klik, sol klik, DPI tuşu, ışık tuşu, scroll tuşu ve scroll.
Şu şekilde de yan şeyleri var, tutma yerleri var. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere mouse'u bu şekildeydi. Şimdi gelin bilgisayara bir takıp bakalım. Evet arkadaşlar, taktım şu şekilde bakın. Renkleri değişiyor. Benim diğer mouse'a çektim. Yani şöyle yanıyor renkleri. Görmüş olun. Şu şekilde. Bakın buradan değişiyor mu? Aa, değişiyormuş, değişiyormuş, pardon. Oo, gökkuşağı olarak da yanabiliyor. Gerçekten bu yandan çok iyi oldu. Baksanıza. Vallahi full RGB de yanabiliyor. Gerçekten iyi oldu bu. Şimdi bir uygulamasını hemen indirip bakalım. Evet arkadaşlar, uygulamayı kurdum bakın. Mouse'umuz da burada. Uygulama şöyle arkadaşlar. Burada mesela K var. Bakın K'de istediğiniz tuş atamalarını yapabiliyorsunuz mouse'a. İstediğiniz tuşu istediğiniz yere atayabiliyorsunuz. Ondan sonra makro var. Makronuzu ayarlayabiliyorsunuz şu şekilde. Ve ondan sonra renkler var arkadaşlar. Bakın wave var. Ondan sonra buradan bir sürü statik, neon. Yani her türlü bak, bunu bastıktan sonra save'e bastığınız anda bakın mouse'da değişiyor. Neon renkleri dönüyor. Kırmızı yeşil galiba. Ben renk kör olduğum için şurada ne renkse onlar dönüyor işte. İşte Wave'de mesela arkadaşlar bakın Wave'i alayım şuradan tekrardan. Wave'i aldım. Buradan All Save'e bastıktan sonra bakın direkt oluyor arkadaşlar. Ondan sonra burada da sensör var arkadaşlar. Sensörde bakın. Scroll'un speedini ayarlayabiliyorsunuz. Double click speedini ayarlayabiliyorsunuz. Bu cursor dediği neydi hatırlamıyorum <laughs> şu an, hatırlayamadım ama onun hızını ayarlayabiliyorsunuz. DPI indikatör LED ışığının hız renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca DPI seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Buraya tekrardan bakın 2750 DPI'ye kadar burada yazıyor. Sanki kutuda 2500 yazıyordu ama burada 2750'ye kadar var. Bu da polling rate. Bu da mouse'un herzi arkadaşlar, 1000'de çalışsın. Benim şu an diğer mouse'um da 1000'de çalıştığı için bunu da 1000'e çekelim. Yine all save'imizi yapalım. DPI'da 1000'deyim şu an. Şurada. Ben de 800 kullandığım için şu anki mouse'um 800 varsa burada 750 var. 750'yi alalım. All save diyelim. Şu anda çok iyi oldu. Gerçekten de çok iyi oldu arkadaşlar. Kamerada da renkler öyle bir renk ki yansıdığı için şöyle tekrardan göstermiş olayım sizlere. Bunu böyle çok net çekemedim ama işte dediğim gibi sensör ayarlarının hepsini yapabiliyorsunuz. Basınca geri gidiyor. Color renk dediğim gibi wave, ondan sonra yo-yo, bu neymiş mesela? All save diyelim yo-yo'ya. Şöyle bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Hatta ben şöyle gölgede yapayım daha iyi gözüksün. Heh. <laughs> Yo-yo dedi, yo-yo mu acaba? <laughs> Harbiden de yo-yo gibi gidip geliyor. Ondan sonra spotlight diyor. Spotlight'ı bir yapalım. Spotlight neymiş? Spotlight da böyle bir şey arkadaşlar. Şöyle bir mod.
Şu şekilde arkadaşlar. İleride belki mouse çekilişle veririz ha. Ne diyorsunuz? <laughs> Yaparız öyle bir şey. Bakalım videonun gidişatına bağlı. Videoya 1000 like'a veriyorum <laughs> mouse'u. Öyle bir şeyin imkanı olmadığı için neyse. Diyelim sözümüzü. Videoya 1000 like gelirse <laughs> veririz mouse'u. Arkadaşlar şöyle vertical flipping diye bir renk de var. Bayağı bir renk modları varmış yani. Böyle mouse için. Gerçekten de varmış yani. Güzel arkadaşlar, bu şekilde. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Mouse böyleydi. Şöyle ben yine wave'imi alayım. Dur. Twink Light da vardı. Twink Light'ı da save yapalım. Bakalım ne olmuş. Twink Light'ta da böyle arkadaşlar. Yanıp sönüyor. Twink Light'ta da böyle yanıp sönüyor arkadaşlar. Buradan başka da bir şey yapamayacağız herhalde. Static mesela gliding var. Bir de buna da bakalım. Sonra wave'e geçeriz. Bunda da şu şekilde yanıp sönüyor galiba arkadaşlar. Nasıl yanıyor lan? Şu an niye yanmıyor mesela? <laughs> Bakın bir kere yanıyor, kapanıyor. Allah Allah, büyük ihtimalle bir şey de yanıyordur. İlginç. <laughs> Yazılım dondu arkadaşlar basınca. <laughs> Heh, geri geldi, düzelmiş. Tekrardan gliding diyelim. All save diyelim. Aha. Yine geldi gitti. Evet arkadaşlar, neyse bu da böyle anlayamadım. Ben wave modumu alayım. All save diyeyim. Şuradan da. Tak. Mis gibi oldu. Bunu da istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsun. Çok uzattım burayı. Belki keserim niye bilmiyorum. Şöyle kendime geçeyim. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Daha çok bu tarzda içerikler istiyorsanız videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Boom.